Sevgili çocuklar, bu oyun oynarken önce okla gösterilen varlığın ne olduğunu söyleyeceğiz. Sonra ise o varlığın adındaki hmm harfi adın başında mı, sonunda mı, ortasında mı olduğunu düşünüp söyleyeceksiniz. Size örnek olması için oyunu bir kez ben Elif ile oynayacağım. Sonra sizinle oynayacağız. Şimdi dikkatli izleyin ve oyunu iyice öğrenin. Hazırsanız ben ve Elif ilk oyunu oynamaya başlıyoruz. Mendil. Söyle bakalım Elif. Hmm, neresinde? Mendil. Hmm, başında. Bakın. Mendil. Kalem. Söyle bakalım Elif. Hmm, neresinde? Kalem. Hmm, sonunda bakın kalem. Keman. Söyle bakalım Elif. Hmm, neresinde? Keman hmm, ortasında bakın Keman. Mont. Söyle bakalım Elif. Hmm, neresinde? Mont. Hmm, başında, Bakın mont limon söyle bakalım Elif M neresinde limon M ortasında bakın limon muz söyle bakalım Elif M neresinde muz M başında bakın Muz, şimşek. Söyle bakalım Elif. Hmm, neresinde? Şimşek. Hmm, ortasında. Bakın. Şimşek. Şemsiye. Söyle bakalım Elif. Hmm, neresinde? Şemsiye. Hımm... Ortasında. Bakın. Şemsiye. Masa. Söyle bakalım Elif. Neresinde? Masa. Başında. Bakın. Masa. Ekmek. Söyle bakalım Elif. Neresinde? E. Ekmek. Hmm, ortasında bakın. Ekmek. Mandal. Söyle bakalım Elif. Hmm, neresinde? Mandal. Hmm, başında bakın. Mandal. Elma. Söyle bakalım Elif. Hmm, neresinde? Elma. Hmm, ortasında. Bakın. Elma. Evet. İlk oyunu biz Elif ile oynadık. Şimdi sıra sizde. Mendil. Hmm, neresinde? kalem neresinde keman neresinde mont neresinde Limon hmm, neresinde? Muz hmm, neresinde? Şimşek hmm, neresinde? Şemsiye. Hmm neresinde? Masa. M neresinde? E Ekmek. Hmm, neresinde? Mandal. neresinde? Elma. neresinde? Aferin çocuklar, harika oynadınız. Video bitti. Sonraki videoda görüşürüz.